Suriye kabinesinde altı bakan değişti. Yeni bakanlar Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın huzurunda anayasa andı içti. Esad yeni kabineye yaptığı ilk konuşmada gelir dağılımı eşitsizliği ve yolsuzlukla mücadele edilmesi gerektiğini vurguladı.
Suriye hükümetinin Bakanlar Kurulu'nda altı bakanın yeri değiştirildi. Kabineye yeni atanan Bayındırlık Bakanı Hüseyin Arnus, Çalışma Bakanı Hasan Hicazi, Tarım ve Arazi Islahı Bakanı Ahmet El Kadiri, Petrol ve Madeni Servetler Bakanı Süleyman El Abbas, Maliye Bakanı İsmail İsmail ve Sosyal İşler Bakanı Kinda El Şammat, Başbakan Vail El Halaki ve Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın huzurunda anayasa andı içti. Beşar Esad tüm bakanlara gelir dağılımı eşitsizliği ve yolsuzlukla mücadele talimatı verdi. Esad, insanların aşlarıyla servet yapanların teröristlerden farkı yoktur dedi.
ما بفرق أنا بين المسلح اللي عم يدمر الدولة وعم يعمل أمواله من دم الناس بشكل مباشر بمعنى القتل، وبين شخص يستغل الأزمة لكي يبني ثروة على حساب قوت الناس.
İnsanların kanlarıyla servet yapanlarla devleti yıkmak isteyen silahlı kişiler arasında fark yoktur. Doğrudan adam öldürenle bunu fırsat bilip insanların aşıyla servet sahibi olanlar ikisi de aynıdır.
يعني دم الناس وقوت الناس بالنسبة لنا يجب أن يكون شيء واحد، فبقدر ما نستطيع أن نكافح.
Elimizden geldiği kadar onlarla mücadele etmemiz lazım. Tedarik Bakanlığı birinci dereceden bununla sorumlu ama bence herkesin sorumlu olması lazım.
قد تكون وزارة التموين معنية بالدرجة الأولى بهذا الموضوع، ولكن أنا أعتقد بأنها مسؤولية كل مسؤول، الوزير أولا، الوزراء
Bakanlardan diğer yetkililere kadar bu konuya özen göstermemiz lazım. Çünkü halkın büyük bir bölümü fesat ve haksız gelir dağıtımının olduğuna inanıyor.
والمسؤولين الآخرين. فخلونا نعطي أهمية لهذا الموضوع، لأن جزء كبير مما يعاني منه المواطن سببه الفساد وسوء التوزيع وتجار الأزمة، سواء كانوا تجار أزمة موجودين داخل الدولة أو خارج الدولة.
Kriz tüccarları devletin içinde ve dışında hepsi aynıdır. Bütün bu konuştuklarımızı halka yansıtmazsak bir neticeye varamayız. Halka ulaşmamız lazım. Suriye halkının uyanık olması sayesinde biz iki sene sonra yine buradayız.
الموضوع بالنسبة لنا واحد، ولا بد أن نكون حاسمين في مكافحة هذه الظاهرة.
Dışarıda herkes Suriye'nin ve halkının direnişini konuşuyor.
يعني أهم شيء هو التواصل مع الناس. كل ما تحدثنا به لم يكن هناك تواصل مع الناس وشارك.